Yaşam şartları, eşit yaşam şartları istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, gün geçmiyor ki yeni zamlar, yeni haksızlıklar, yeni hukuksuzluklar karşımıza çıkmasın. Gün geçmiyor ki yeni mağduriyetler, yaşamın zorluğu karşımıza çıkmasın. İktidar seçimlerden sonra o kadar rahat bir şekilde davranmaya başladı ki daha önce 50 kere sayarak yaptığı bir zammı şimdi çok rahat bir şekilde yapıyor. Yani o kadar rahat davranıyor ki zaten ana muhalefette kendi derdine düşmüş, birbirleriyle iç hesaplaşmalar yapıyorlar. Dolayısıyla doğa boşluk tanımaz. Doğanın boşluğunu ancak üreten, üreten, büyüten işçi sınıfı yapar. Bizim de konfederasyonumuz DİSK, bütün ülkede en iyi muhalefeti işçilerin yapacağı varsayımıyla sokaklara çıkma kararı almıştır. Bugün bu saatte ya gün içerisinde bütün ülkede örgütlü olduğumuz bütün iş yerlerinde okunmak üzere ortak bir basın bildirisi hazırlanmıştır. Şimdi o basın bildirisini size sunacağım arkadaşlar. Susma, haykır, zamlara, adaletsiz vergilere, asgari yaşama hayır. Zamlar ve vergi artışları durmak bilmiyor. Seçimlerden önce kaşıkla verilen ne varsa şimdi kepçeyle, kazanla geri alınıyor. Milyonların verdiği geçim savaşı ile ilgili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü toplanıyor. Ancak bu hayat pahalılığının mecliste konuşulması iktidar partilerinin oylarıyla reddediliyor. Meclis olağanüstü toplanırken biz susmuyoruz. Muhalefet kendi iç sorunlarıyla hesaplaşırken biz susmuyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında DİSK'li işçilerin sesi yükseliyor. Kadro ve ilave tediye hakkımızı istiyoruz. Bu zamlarla, bu vergilerle geçinemiyoruz. Enflasyonun sıfıra düştüğünü ilan edenlerin masallarına inanmıyoruz. Çarşıda, pazarda, markette, faturalarda karşı karşıya kaldığımız gerçeği biz biliyoruz. Düşük gösterilen TÜİK enflasyonu yüzünden alım gücümüzü kaybediyoruz. Cebimizden çalıyorlar.
Türk lirası hızla değer kaybettikçe her gün daha da yoksullaşıyoruz. Paramız pul oldukça emeğimiz ucuzluyor, satın alma gücümüz azalıyor, ülkemiz fakirleşiyor. Türkiye'nin tüm değer ve güzellikleri, ülkemizin tüm kaynakları yabancı sermaye ve dolar milyarderleri için kelepir mala dönüşüyor. Paramız değer kaybettikçe bu ülke daha yoksul ve daha bağımlı hale geliyor. Dünya bizi kıskanıyormuş. Neyimizi kıskanıyorlar? Ülkenin ucuz emek cenneti haline dönüştürülmesini mi? Tüm ücretlerin asgari ücret düzeyine çekilmesini mi? Asgari ücretin ortalama ücret haline gelmesini mi? Neyimizi kıskanıyorlar Allah aşkına? Avrupa'da en düşük asgari ücretin Türkiye'de olmasını mı? İşçileri düşük ücretlere mahkum etmek için sendikal hakların kısıtlanmasını mı? Dünyada grev ve örgütlenme hakkının en çok gasp edildiği 10 ülkeden biri olmamızı mı? Neyimizi kıskanıyorlar? En iyi eğitimi almış gençlerimizin bile iş bulamadığı bir ülkede yabancı ülkelere gitmek zorunda kalmasını mı? Soruyoruz. Emekliler bu ülkenin yurttaşı değil mi? Yıllardır emek vermiş, çalışmış, çabalamış, üretmiş, alın teri dökmüş milyonlarca emekli açlığa mahkum edildi bu ülkede. Emekliler asgari ücretin bile altındaki 7500 liraya layık görüldü. Adalet nerede? Vicdan nerede? İnsanlık nerede? Gelirde adalet olmadığı gibi vergide de adalet yok. Düşük belirlenen vergi dilimleri yüzünden milyonlarca işçi yıl içinde üst vergi dilimine geçiyor. Patronların vergileri sıfırlanırken biz dilim dilim soyuluyoruz. KDV, ÖTV gibi tüketimden alınan dolaylı vergilerin artırılması ile yük yine bizim sırtımıza biniyor. Soruyoruz, işçiyle patronun aynı oranda vergi vermesi adil mi? Patronlar kar rekorları kırarken bizim cebimize uzanan elleri uyarıyoruz. Yeter artık. Geçinemiyoruz. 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 Bizler bunu hak etmiyoruz. Bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üretiyoruz ve hakkımızı istiyoruz. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzene karşı sesimizi yükseltiyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet istiyoruz.
KDV, ÖTV gibi adaletsiz dolaylı vergiler düşürülsün. Gelir vergisi tarife dilimi oranı ücretlerde %10'a düşürülsün. Ücretlerden ve tükettiklerimizden değil, kardan, ranttan daha fazla vergi alınsın. Az kazananın az, çok kazananın çok vergi ödediği bir vergi düzeni kurulsun. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyine çekilsin ve tüm emekli aylıkları bu oranda arttırılsın. İşçi sınıfının yaşadığı gelir kaybını telafi etmesinin en önemli yolu sendika ve grev hakkıdır. Bu hakların kullanımı önündeki tüm engeller kaldırılsın. Herkes duysun ve herkes bilsin ki yerelde, genelde, her yerde haklarımızı geride bırakmayacağız. Haklarımızla ilgili herhangi bir saldırıda sesimizi yükselteceğiz ve mücadelemizi büyüteceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın DİSK. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler.